Şekilde kök salmaktadır. IŞİD ülkemizde adeta cirit atmaktadır. Ülkemizin kılcal damarlarına sızmaktadır. Türkiye'yi savaş alanı olarak incelemektedir. Türk devletinin güvenlik ve istihbarat örgütlerimizin reflekslerini incelemektedir. Ülkemizde güvenli evler, cephanelikler ve eğitim merkezleri oluşturmaktadır. Türk çocuklarının beyinlerini yıkayarak milli ve dini kimliklerini yok etmekte, yerine sahte bir İslam anlayışı koyarak demokrasinin şirk olduğunu beyinlere kazımaktadır. Bu beyinler yarın ülkemizi kana boyayacak olan intihar bombacılarının beyinleridir. IŞİD'in ülkemizi nasıl kana boyadığını, nasıl yüzlerce insanı kısa bir zamanda katlettiğini iki bin on beş senesinde yaşamıştık. IŞİD'in bu hızla yayılmasının en büyük kanıtı iki bin yirmi iki yılında, daha bu yıl bitmedi ama Ocak'tan Aralık'ın ortasına kadar otuz yedi ilde yüz doksan iki, yüz altmış iki IŞİD operasyonunda bin yüz yetmiş dokuz IŞİD'linin yakalanmış olmasıdır. Arkadaşlar bunlar açık kaynak bilgileri. Evet, ülkemizde ilk on bir buçuk ayda yakalanan IŞİD'li terörist sayısı bin yüz yetmiş dokuz. Yani yakalanmayanlar çok daha fazla ve dışarıda sokaklarda dolaşıyorlar. Ankara, Adana, İstanbul, Kayseri, Mersin, Samsun ve Şanlıurfa en fazla IŞİD operasyonunun polis tarafından yapıldığı şehirlerimizdir. Demek ki bu şehirler aynı zamanda, bakın, güneyde Adana, Güneydoğu'da Şanlıurfa, Orta Anadolu'da Kayseri, Karadeniz'de Samsun, yine Mersin, Akdeniz'de, İstanbul, Ankara. IŞİD'in en güçlü olduğu şehirler ve örgütlenmesinin en etkili olduğu şehirler olarak karşımıza çıkıyor. Emniyet Teşkilatı'nın operasyonlarını incelediğimiz zaman Ağustos ayı hariç o ay dokuz operasyon yapılmış.
Hep onun üzerinde on altı, on yedi, on dört Türkiye çapında operasyonlar yapılmış. Ve böylece örgüt baskı altında tutulmaya çalışılmış. Bu operasyonlarda IŞİD'in Musul emiri yakalanmış. Interpol tarafından sekiz kişinin kafasını keserek öldürdüğü için kırmızı bültenle aranan Muhammed D yakalanmış. IŞİD'in Musul bölge komutanı yakalanmış. IŞİD'in Türkiye'deki beş sorumlusundan bir tanesi Muhammed H M yakalanmış. Karadul nam lakaplı bombacı bir terörist, canlı terörist yakalanmış. Keza yine canlı terörist olarak eğitilen Beşar el-Minsen yakalanmış. Canlı bomba olarak eğitilen Süleyman el-Hamid yakalanmış. IŞİD lideri, evet, IŞİD'in lideri Türkiye'de yakalanmış Ebu Hasan el-Kureyşi. Interpol tarafından kırmızı bültenle yakalanan A N ve C V yakalanmış. İki askerimizi yakarak öldüren şerefsizlerden bir tanesi İ nokta İ yine Türkiye'de yakalanmış. IŞİD'in yöneticisi Başar Habbah Gazal El-Sumai yakalanmış. IŞİD'in iletişim sorumlusu yine Türkiye'de yakalanmış iki bin yirmi iki içinde. Arkadaşlar, bu bir şeyi gösteriyor. IŞİD karargahını Türkiye'ye taşımış. IŞİD artık bir Suriye örgütü, bir Irak örgütü değil. IŞİD, Irak'ta ve Suriye'de kolları olan bir Türkiye örgütüne dönüşmüş. Bu taşınmanın ülkemizin geleceğiyle ilgili yapılan senaryolarla yakından ilgisi olduğu yüzde yüz kesinlik taşımaktadır. Değerli basın mensupları, mesele sadece IŞİD ve IŞİD kaynaklı Selefi cihatçı tehdit de değildir. İlahiyat Profesörü İbrahim Maraş'ın ifadesiyle akılsız ilahiyat projesi çerçevesinde ilahiyat fakültelerinden felsefe, sosyoloji dersleri kaldırılmakta, ilahiyat fakültelerimiz medreseleştirilmektedir. Arap ülkelerine yüzlerce yüksek lisans ve doktora öğrencisi yollanarak Türk ilahiyat fakültelerinin, Cumhuriyet'in ilahiyat fakültelerinin bilgi anlamında çok çok gerisinde olan bir zihniyet, şimdi Arap ülkelerinden Türk ilahiyatlarına taşınmak istenmektedir.
Profesör Doktor Maraşlı'nın ifadesiyle Türkiye her geçen gün mezhepçi, tarikatçı, akıl ve ilim düşmanı bir selefiliğe doğru AK Parti eliyle sürüklenmektedir. Adeta Talibanlaşmaktadır. Sadece ilahiyat fakültelerinin medreseleşmemekte, medreseleşmekte kalmamakta, Doğu Anadolu'da medreselerde hızla yayılmaktadır. iki bin yirmi yılında Dicle Üniversitesi'nde İzzettin Ürek adlı bir akademisyen tarafından yazılan bir yüksek lisans tezi var. Bu yüksek lisans tezinin başlığı şöyle: Günümüz Bitlis medreselerinde mantık eğitimi. Norşin medreseleri. Evet. Bir devlet üniversitesinde illegal bir yapının bilimsel araştırma konusu olduğunu görüyoruz. Mantık eğitimi dedikleri de on dördüncü yüzyıl mantığı. Sadece Bitlis'te yirmi üç medrese faaliyet gösteriyor. Ha bu medreselerden mezun olanlar da kendilerini İmam Hatip'ten mezun olanlardan daha zeki, daha akıllı ve daha bilgili görüyorlar, daha üstün görüyorlar. Ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan tarafından da İmam Hatip olarak atanıyorlar. Değerli basın mensupları, yukarıda bahsettiğim zemin ülkemize dayatılmaya çalışan iç çatışma ve terör sürecinin iç dinamiklerini oluşturmaktadır. AK Parti ateşle oynamanın ötesinde Türkiye'yi adeta bir yanardağ kraterinden içeriye atıyor. Değerli basın mensupları, şimdi bu politikaların bir parçası olan başka bir gelişmeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Türkiye daha kısa bir süre önce altı yaşındaki çocuğa cinsel istismar skandalını günlerce konuştu ve tarikat cemaat kanalı ile bu gerici tarikat ve cemaatlerin özellikle küçük kız çocukları üzerinden travmatik etkisini en çarpıcı haliyle tanıklık etti. Daha bu skandalın yankıları yeni bitmişken bir skandal da Sakarya'da ortaya çıktı. İstanbul merkezli olan ve kendisini Sakarya'da İsmail Ağa cemaatinin geçtiğimiz aylarda ölen şeyhi Mahmut Efendi'ye bağlı olarak tanıtan Darul Erkam isimli derneğin Sakarya'da bulunan yurdunda yaşları sekiz on arasında değişen kız çocuklarının cuma akşamlarından pazar akşamlarına kadar yatılı kaldığı, derneğin çocukların ailelerini Milli Eğitim Bakanlığı'nın İslam'a aykırı olarak eğitim verdiği şeklinde propagandayla ikna ederek İslami usullere uygun biçimde çocuklarını yetiştirmek üzere kendi yurduna aldığı ve aileleriyle haftada sadece iki gün görüştürüldüğü ortaya çıktı.
Darül Erkam isimli derneğin yaşları sekiz ile on arasında değişen kız çocuklarını yurttan çıkartmadığı belirtiliyor. Çocukların Eylül ayından bu yana kayıtlı oldukları devletin resmi eğitim veren okullarına hiç gönderilmediklerini görüyoruz. Darül Erkam isimli dernek çocukların yurtta kalmaları karşılığında ailelerden beş yüz ve bin T L arasında değişen miktarda ücret alıyormuş. Öte yandan haftanın beş günü derneğin yurdunda kalan çocuklarda belirgin değişimler gözleniyor, gözleniyor. Ne gibi? Derneğin yurdunda kalan kız çocukları eve geldiklerinde mesela kot pantolonlarını kesiyorlar ve bunun günah olduğunu söylüyorlarmış. Darül Erkam Derneği'ne gönderilen çocukların amca, dayı, hala, büyük baba gibi ikinci derecede akrabaları ise kız çocuklarının durumlarından endişe ettiklerini dile getiriyorlar. Darül Erkam Derneği'nin yurdunda kalan kız çocuklarından birisinin dayısı ve dedesi ise konuyu CİMER'e ve Sakarya Pamukova Kaymakamlığı'na verdikleri dilekçelerle şikayet ederek resmi kayıtlara geçirmişler. Ama gerek CİMER'e yapılan başvurular, gerek Sakarya Pamukova Kaymakamlığı'na yapılan başvurular sonuçsuz kalmış ve ailelere cevap verilmemiş. Tüm şikayetlere rağmen Darül Erkam Derneği kanunlara aykırı bu faaliyetlerine devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi makamları ise yapılan şikayetleri yürürlükte olan kanunları uygulamadan sessizce izliyorlar ve skandala ortak oluyorlar. Zafer Partisi olarak söz veriyoruz. Türk milletine söz veriyoruz. Türk devletini cemaatlerden geri alıp büyük Türk milletine, sahibine geri vereceğiz. Değerli basın mensupları, buradan sizin aracılığınızla AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'a da seslenmek isterim. Dün Ankara'da üç hafta önce bir çatışmada yaralanan bir subayımız vücudunda şarapnel parçaları ile iki buçuk saat Gülhane'de ya da eski Gülhane'de doktor kapısında sıra bekliyor. Sıranın kendisine gelmediğini görünce de eski bir askeri doktoru arayıp tedavi olmak için onun muayenehanesine gidiyor.
Recep Tayyip Erdoğan, vücudunda şarapnel yarası olan Türk subaylarını doktor kapısında iki buçuk saat bekletirken Suriyelilere hastanelerde Türklerin önüne geçirip Türkleri ikinci sınıf insan yerine koymayı becerdin ya. Tarih de seni böyle kaydedecek. Evet, sorularınız varsa onları cevaplamak isterim. Buyurun. Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar.